Bu peygamberler var ya, اَلَّذِينَ هُمْ رَحْمَاتٌ لِلْعَالَمِينَ. Allahu Teala bunları, bu peygamberleri peki bize merhamet olsun diye, iyilik olsun diye gönderdi. Bu insanlar bize bir takım şeyler aktarıyorlar. Bizim hayrımıza, bizim iyiliğimize dik kafalılık yapmanın bir anlamı yoktur. Nefsi peki put kabul edip de inatçılık yapmanın bir anlamı yoktur. Doktor hastaya müdahale edecek, hasta kabul etmiyor. Bu adam ölümü hak etmiştir. Artık bağırıp çağırmanın bir anlamı kalmamıştır. Başta yani Amerika olmak üzere diğer bütün emperyalist güçler dünyada çok kesif bir doğum kontrolü planı uyguluyorlar. Ve adamlar diyorlar ki, mesela Joseph Goldziher diye bir Amerikalı var. Geçenlerde bir makale yazdı. Milletleri kısırlaştırmamız için diyorlar, yediklerine ve içtikleri sulara bir takım kısırlaştırıcı maddeler katmamız lazım diyorlar. Ki bu adamların hızını keselim diyorlar. İsrail'den hormon alıyoruz mesela. Her sene 3,5 ton. Ama o en fazla o hormonlu gıda, o hormonla yetiştirilen ürünlerden, meyvelerden bir insan yese ondan hasıl olacak diyelim meni, affedersiniz, o salgıdan bir tane, iki tane çocuk sahibi oluyorsun. Ötesine geçemiyorsun. Bitti. Şimdi savaşlar ekonomiyle oluyor. Tamam, demirlerle, şunlarla, bunlarla savaş var, eyvallah, ama ondan daha etkilisi ve daha kökü kazıyıcı mahiyette ekonomiyle iş götürülüyor. Böyle bir savaş var yüzyıldan beri, en yakın tarihten itibaren söyleyecek olursak 100 yıldan beri böyle bir katliam var. Müslüman buna niye alet olsun ki? Fakat işin acayip tarafı şudur. Kalkar bir Müslüman kardeşimiz şimdi helal gıda üretir. Bu sefer Müslüman gidip o Müslümanın peki malını almıyor. Bazen de nasıl olsa peki helal gıdaya yöneldi. Hadi bakalım o da üzerine, piyasanın üzerinde yüksek fiyat uyguluyor. Yani nereden baksan mesele bel vermiş, kambur çıkmış. Yani nasıl olacak bu işler peki? Allah iyi niyette çalışanlar razı olsun. Bize de efendim gafletten yani uyanmayı ihsan eylesin. Yoksa yani bu serkeşlik devam ettiği müddetçe yıkıldık gittik. Adamlar şu araştırmayı yaptılar. Müslümanlar tarihte fetihten fethiye koştular diyorlar. Müslümanlar tarihte fetihten fethe koştular. Yani gittiğimiz ülkeleri peki fethettik. 26 milyon 400 bin kilometre kare efendim toprağın sahibi de Osmanlı Devleti. Ya bu adamların ne sayesinde peki yani bu kadar toprağı fethetti? Araştırmasını yaptılar. Bir de şeyi buldular. Diyorlar ki Bunların yediklerine, içtiklerine bakalım diyorlar. Bakıyorlar ki temel gıda maddesi et, süt, yumurta, balık eti vesaire. Ya diyorlar ki bu adamların bu kadar yani güzel manevra yapması, askerlikte peki beceri sahibi olmasının temelinde bu alınan gıdaların etkisi var diyorlar. Ve şimdi işte son yüzyıldan bu yana daha ziyade, daha ziyade tahıl tüketimini teşvik ediyorlar. Et, süt, yumurta, balık eti vesaire yok, bunlara fazla rağbet etmeyin propagandası yapılıyor. Nedir peki? O güç, kuvvet, kafa, deha, bunlarda protein var, karbonhidrat var. Ki insan zekasını etkileyen şeyler bunlar. Yediğin yumurtaya elin gavuru müdahale ediyor. İçtiğin efendim süte elin gavuru müdahale ediyor. Ne diyorsun peki? Ne diyorsun peki? Bir kuş gribi çıkarttılar vesaire 1,5 milyon, ondan sonra hayvanın canına girdiler peki. Bunun da hesabı sorulacak. Ne oldu bu grip şimdi? Hadi tavukları, horozları kestin peki. Güvercinler ne olacak? Ha? Hadi cevap ver. Ama köşeyi dönen döndü bu arada. İlaç firmaları iyi sattı bu ara. O yapacak, ben kobay olarak kullanılacağım. Tamam olabilir kuş gribi. Biz tıbbı inkar etmiyoruz vesaire. Ama bugün bilim ateistlerin elinde. Bilim ehli küfrün elinde. Bilim böyle diyor, bilim böyle diyor, bilim böyle diyor. Bilim öyle demiyor. Yalan konuşuyor adam. Onlardan çok peki bilime biz hürmetkarız. Benim amentümün içerisinde kitaplara iman var. Allah'ın bana ilk emri ikra, oku.